Değerli arkadaşlar, bizim dönemimizde, AK Parti döneminde Pendik'te Gecekondu sahiplerine Mesken Gecekondu Müdürlüğü dört yüz otuz iki tane konut yaptı. Konutlar bitti. Bizim dönemimizde bitti. Belediye meclisinde birçok defalar bunu gündeme getirmeme rağmen, buradaki arkadaşlarla görüşmeme rağmen şu anda binalar boş duruyor. Hangi gecekonduya kimin verileceği belli olmasına rağmen ki bu gecekondular yollarda, yeşil alanlarda veya sosyal donatılarda kalan alan gecekondu sahipleri. İnsanlar şu anda kendi gecekondularında kalıyor. Binalar bitmiş ama binalar tahsisi yapılmıyor. Arkadaşlarımıza sorduğumuz zaman da, arkadaşlarımıza sorduğumuz zaman da efendim orada üç artı birler var. Bunlar ticari amaçlı olarak yapılmıştır. Bunları tahsis edemeyiz. E peki onları yapmayın, iki artı birleri verin. Onları niye vermiyorsunuz? Bu sefer de toptancı bir düşünceyle İstanbul'daki tüm bu tahsislerle ilgili genel bir karar çıkaralım. Ondan sonra da bunu geçirelim diyorsunuz. Değerli arkadaşlar, şu anda o gecekondu sahiplerine tahsis edilmek üzere yapılan, bitirilen, bekletilen şu andaki daireler sizin yönetiminiz tarafından şu anda kiraya vermeye çalışılıyor, veriliyor. Ve Pendik'te, Pendik'te oraya verilen kimse yok. Ben bunu buradan ifade ediyorum. Pendik'e gittiğim zaman buradan vatandaşlarımız da muhtemelen dinliyorlardır. Bunu tahsis etmediğinizi, kimlere tahsis edilmesi gerektiğini bir bir o vatandaşlarımıza açıklayacağım, bilirsiniz.